Yaratıcı aktiviteler.
Bu kez bir kukla köpek yapacağız. Ellerinizi ısıtın ve başlamaya hazırlanın. Merhaba mavi kutu Bibi.
Merhaba.
Hiç tuvalet rulon var mı? Harika. Geri dönüşüme bayılıyorum. Diğer malzemeler biraz ip ya da yün, boya ve fırça, birkaç renkli kalem, pipet, tahta çubuk, delgeç, yapıştırıcı, makas ve son olarak oyuncak gözler. Tuvalet rulosuyla başlayın. Her büyüklükte olabilir. Baş ve gövde için birer tane gerekecek. Bu biraz uzun. Diğer yarısını kuklanın kulakları için kullanabilirim. Ah Graham. Evet, saklanan ruloyu alıyorum. Şimdi masanızı korumak için bir kağıt koyun ve boyanızı alın. Ben kuklamı sarı yapacağım. Ama siz istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Rulolardan birinin ucunu boyamayın. Sonra rulonuzu alıp boyanmamış ucunu kesin. Ardından makasla uzun bir dil şeklinde kesin. Bunu bir kenara ayırıp diğer rulomu alıyorum. Kuklanızın kulaklarını çizin ve sonra kesip çıkarın. Kafayı ve yapıştırıcıyı alıp kulakları yerlerine yapıştırın. Kulaklar kururken onları destekle yerinde tutmanız gerekebilir. Harika görünüyor. Şimdi yüzünü süsleyelim. Oyuncak gözleri yapıştırın. Sonra bir burun çizin ve bıyık noktaları ekleyin. Kestiğiniz dili alın ve onu da boyayın. Yapıştırıcıyı alıp dili rulonun içine yapıştırın. Oo, çok güzel oldu. Şimdi delgeci alın. Hey! Nereye gittiğini sanıyorsun? Sana ihtiyacım var. Huh. Evet, devam edebiliriz. Rulonun bir tarafına iki delik açın.
Bu gövdenin üst kısmı olacak. Sonra ters çevirin ve iki tarafa da ikişer delik açın. Bunlar bacaklar için. Şimdi ipinizi alıp iki uzun parça kesin. Sonra pipeti alıp ayak büyüklüğünde dört parça kesin. İpin ucunu alıp bir delikten geçirip diğerinden çıkarın. İşte böyle. Pipet ayakları bacaklara geçirin, sonra sabitlemek için iplerin ucuna düğüm atın. Pipetlerin kaymaması için birkaç düğüm atmanız gerekebilir. Bükülebilir bacaklarımızı yaptık. Oo, kuyruğu unuttum. Ben boru temizleyici kullanacağım. Ama siz ne isterseniz kullanabilirsiniz. Bir parça kesip yerine yapıştırın. Akıllı köpek. Şimdi kafayı alıp kulakların arasına bir delik açın. Sonra ters çevirip altına bir delik daha açın. Kulakların arasına delik açmakta zorlanırsanız, kulakları çıkartıp sonra tekrar yapıştırabilirsiniz. Bir tahta çubuk alıp kuklanızı hizalayın. Kuyruğun ucunu çubuğa bağlayacağız. Boynu kafaya ve kafayı çubuğa bağlayacağız. İşte böyle. İpin deliklerden kaymaması için büyük düğümler atmayı unutmayın. İkinci tahta çubuğu da yapıştırın ve hazırsınız. Artık kuklanızı oynatarak eğlenebilirsiniz. Ayrıca renkli kalemlerinizle başka süslemeler de yapabilirsiniz. İşte böyle.
Yaratıcı aktiviteler.